Selam arkadaşlar. Bugün 2025 ALES 1'i geride bıraktık. Öncelikle geçmiş olsun. Gerek YouTube kanalımdan gerekse Instagram sayfamdan o kadar çok dönüş sağladınız ki her birinize çok ama çok teşekkür ederim. Gurur verdiniz, şeref verdiniz. Hayatlarınıza dokunabilmiş olmanın mutluluğunu ve birlikte başarmış olmanın haklı gururunu yaşamaktayım. Gönül isterdi ki sınavdan sonra mesajlar gelmeye başladığında bu videoyu çekmekti. Ama ne yazık ki gün içerisinde yaşadığım bir rahatsızlık bunu engelledi. Yeni yeni toparlanıyorum. Bir iki gün içerisinde de bu sınavda çıkan sözel mantık sorularının ikizlerini sizlerle paylaşacağım. Lütfen takipte kalın. Umarım böyle fayda sağlayacaktır yine. Başaran arkadaşlarım, kutluyorum, kutluyorum. Dilerim ki istediğiniz sonuçları da çok güzel bir şekilde alırsınız. Fakat başaramamış olan arkadaşlarım, özellikle sizlere sesleniyorum. Lütfen üzülmeyin. Üzülürseniz üzülürüm. Başarınız sevincimdir, başarısızlığınız üzüntümdür. Unutmayınız ki bu sınav Temmuz'da bir kez daha yapılacak ve ben o zamana kadar bu sınav hazırlığı konusunda sağlığım ve ömrüm olduğu müddetçe elimden geldiğince sizlere destek olmaya gayret edeceğim sevgili arkadaşlarım. Ayrıca DGS'ye, AGS'ye ve KPSS'ye hazırlanan arkadaşlarım, TYT'ye hazırlanan kardeşlerim, sizler için de bu kanalda dünya kadar içerik var ve olmaya da devam edecek yepyeni çalışmalar olacak. Yeter ki gerek YouTube kanalımda gerekse Instagram'da takipte kalın, bildirimlerinizi açık hale getirin ki yeni içeriklerden ve de duyurulardan haberdar olun sevgili arkadaşlarım. Birlikte başaracağız, vazgeçmek yok sevgili dostlar. Şimdi İnsanlık ölmemeli sloganımdan hareketle hayatlarınıza dokunabilmiş olmanın vermiş olduğu mutlulukla beraber her birinize en derin saygılarımı ve de can gönülden selamlarımı sunuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar diliyorum.